Belediye Meclisi 2021 yılı Şubat ayı olağan meclis toplantısını açıyorum. Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları, vefat etmiş belediye başkanları ve meclis üyelerinin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Mazeret dilekçesi var mı?
Var.
Bir adet mazeret dilekçemiz var.
Belediye Meclis Başkanlığı Safranbolu. Şubat ayı Belediye Meclisi olan toplantısı 02.02.2021 tarihli birinci birleşimi işlerimin yoğunluğu sebebiyle katılamayacağımı bildirir, gereği saygılarımla arz ederim. Gökçe Aydın, Meclis Üyesi.
Evet, mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce bir önceki birleşim olan 2021 yılı Ocak ayı olağan meclis toplantısı 8 Ocak 2021 tarihli ikinci birleşimin kararlarının okunmuş sayılmasını ve doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mevcut gündeme iki tane ilave gündem maddemiz var. Bir tanesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü Başkanlık makamına Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası ile online otomatik ödeme ve mobil bankacılık protokolü imzalamak üzere belediyemiz adına belediye başkanına yetki verilmesi hususunun belediye meclis gündemine alınmasını onurlarınıza arz ederim. Diğer madde Dış İlişkiler Müdürlüğü'nden Cittaslow Türkiye Organizasyonu'na üye olunması ve iş ve işlemlerinin yönetilmesi için belediye başkanı Elif Köse'ye yetki verilmesi konusunun belediye meclisinde görüşülmesi hususunu huzurlarınıza arz ederim. Bu iki maddenin gündeme ilave edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir de gündemde ki 9. madde ile 12. madde birbiriyle aynı konuyu işliyor. Sehven tekrar Safranbolu Şoförler ve Otomobilciler Başkanlığı'nın dilekçesi de alınmıştı. Bu iki 12. maddenin 9. maddede görüşülmesini teklif ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu haliyle 11 adet gündem maddesine 2 adet de teklif eklenerek başka gündem maddesi teklifi de olmadığından gündemin 13 maddeden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce bilgi olarak, meclisimize bilgi olarak vermem gereken bir değişiklik var. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne İnci Sungur vekaleten atanmıştır. Bilgilerinize sunulur. Gündem maddelerine geçebiliriz.
Safranbolu Belediye Başkanlığı 2021 yılı Şubat ayı olağan meclis toplantısı gündem maddeleri. Gündemin birinci maddesi, ilçemiz Baba Sultan Mahallesi 371 ada 7, 8 ve 9 parselleri kapsayan alanda koruma amaçlı imar planı değişikliği talebinin görüşülmesi. İmar Komisyonu. Raporunuz hazırdır başkanım. İmar Komisyonumuz 27.01.2021 tarihinde saat 10.30'da belediye toplantı salonunda toplandı. Toplantıya İmar Komisyonu Başkanı Kemal Akgül, Fatih Dökmeci, Mehmet Baki Duvan, Mehmet Adalar ve Cemal Akarsu katıldı. 06.11.2020 tarihinde saat 18'de yapılan belediye meclis toplantısında gündeme alınarak komisyonumuza havale edilen ilçemiz Baba Sultan Mahallesi 371 ada 7, 8 ve 9 parselleri kapsayan alanda koruma amaçlı imar planı değişikliği konusunun görüşülmesine geçildi. İlçemiz Baba Sultan Mahallesi 371 ada 7, 8 ve 9 parsel numaralı taşınmazları kapsayan alanda mevcut koruma amaçlı imar planında bulunan teknik altyapı alanının küçültülerek konut alanlarının 7728 metrekare artırıldığı, artan konut alanı sebebiyle oluşan yeşil alan ihtiyacının park alanı oluşturularak karşılandığı anlaşılmıştır. Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 26. maddesinin 3. fıkrasının B bendinde imar planında yer alan yol hariç sosyal ve teknik altyapı alanlarının ve kamuya ait sosyal ve kültürel tesis alanlarının kaldırılabilmesi veya küçültülmesi, Ancak bu tesislerin hitap ettiği hizmet etki alanı içinde eşdeğer yeni bir alanın ayrılması suretiyle yapılabilir. Eşdeğer alanın ayrılmasında yüz ölçümü ve konum özellikleri korunur. Bu alanların yerinin değiştirilmesinde mevcut plandaki hizmet etki alanına göre aynı uygulama etabı veya bölge içinde kalması, yaya erişim mesafelerinin dikkate alınması ve yeni tespit edilen alanın tesisin yapılmasına müsait olması zorunludur hükmü bulunmaktadır. Bu hüküm doğrultusunda azalan teknik altyapı alanına eşdeğer bir alanın öneri plan sınırları içerisinde gösterilmediği görülmüştür. Bu sebeple plan değişikliği teklifinin Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 26. maddesine uygun olmadığı değerlendirildiğinden 1/5000 ölçekli Nazım ve 1/1000 ölçekli koruma amaçlı imar planı değişikliği teklifi komisyonumuzca oy birliği ile uygun bulunmamıştır. Belediye Meclisimizin bilgisine sunulur.
Evet, ilgili maddeyi İmar Komisyonu'nun raporuna istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi, Safranbolu Belediyesi sınırları ve mücavir alan içerisinde hurda ayrıştırma, depolama ve hurda alım satımının yasaklanması ve söz konusu iş yerlerinin belediye sınırları ve mücavir alan dışına çıkarılması konusunun görüşülmesi Çevre ve Sağlık Komisyonu.
Evet, Çevre Sağlık Komisyonu bize şu ana kadar yaptığı çalışmalarla ilgili kısa bir bilgi verecek.
Tamam başkanım. Çevre ve Sağlık Komisyonu. Komisyonumuz 22.01.2021 tarihinde saat 14'te toplandı. Toplantıya Ahmet Şahin, Serap Karaoğlu, Murat Özbaş, Abdullah Ünal ve Kemal Akgül katıldı. Komisyonumuzun ilk toplantısında görev dağılımı olarak Komisyon Başkanı'na Ahmet Şahin, Komisyon Başkan Vekiliğine Murat Özodabaşı seçilmiştir. Başkanım, sanayideki hurdacıların drone ile çekimlerini yaptık. Çevre ve Sağlık Çevre Müdürlüğü ile ve Belediye Karabük Belediyesi ile görüştükten sonra raporumuzu hazırladık. Şu anda çalışmalarımız devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başkanım bu konuda zaten orada ruhsatlı zannedersem iki tane hurdacı var. Diğerleri zaten ruhsatsız.
Evet.
Ruhsatsız olanları zaten bizim yani resen kapatma ve kaldırma gibi bir yetkimiz var belediye olarak.
Tamam işte yani ruhsatlı olanlar için ne yapılır, ruhsatsız olanlar için ne yapılır? Komisyon söylesin, gerekeni yaparız.
9 hurdacının 2 tanesini hurdacı.
Yani 7 tane ruhsatsız.
Gündemin üçüncü maddesi, ilçemiz Bağlarbaşı Mahallesi 652 ada 6 parselde kayıtlı taşınmazın zemin kat ticaret talebinin görüşülmesi.
Evet, ilgili maddeyi İmar Komisyonu'na havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin dördüncü maddesi, ilçemiz Emek Mahallesi 15 ada 20 parsel malikinin belediyemiz adına kayıtlı olan ve ihdasen kazanılan 96.68 metrekare yüz ölçümlü 15 ada 27 parseli satın alma talebinin görüşülmesi.
İlgili maddenin İmar ve Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 5. maddesi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliğinin görüşülmesi.
İlgili maddenin Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 6. maddesi, Karabük içme suyu ana isale ve besleme hatları ile depolar ve pompa istasyonları tesislerinin yapım ve devir protokollerine ilişkin oluşturulan 2 sayılı ek protokolün borçlanma yetkisi verilmesinin ve borç taksitlendirilmesinin görüşülmesi.
Evet, bu maddeyle ilgili Mali Hizmetler Müdürümüz bilgi verebilir. Bizim DSİ'ye olan 2007'de yapılmış olan işletme şeyle ilgili isale hattı ve arıtma tesisiyle ilgili borcu vardı ve 13 yıl boyunca hiç para ödenmemiş. Biz göreve geldiğimizde bu paranın ödenmesiyle ilgili bize bir yazı geldi. Biz de bunun taksitlendirilmesini, İller Bankası'ndan kesintisinin yapılmasını istemiştik.
Evet.
Sonrasında da yapılandırma çıkınca da tekrar bu yapılandırmadan faydalanmak istendi, değil mi?
7256 sayılı kanunla yapılandırma talebinde bulunduk başkanım.
Evet.
O genel müdürlükten talebimiz değerlendirildi. Yapılandırma talebimizi biz dilekçeyle başvurduktan sonra kabul ettiler. Şimdi yapılandırma talebimize nedeniyle borçlarımızda biraz artış oldu. O tüfe ve üfe oranlarından dolayı. Hem borçlanma hem de yapılandırmaya ek protokolü imzalama yetkisi meclisten geçmesi gerekiyor. Evet.
İstiyoruz. Evet. Evet. Bu maddenin
Rakamlarımız ne başkanım?
rakamlarımız konusunda bilgi verir misiniz?
Başkanım şimdi 3 milyon 394 bin lira ödeme yaptık. Siz 2019 ve 2020'de devlet su işlerinden kesilen tutar 3 milyon 312 bin lira kalan borcumuz var.
Evet.
Tabii yeniden yapılandırma üfe oranı da arttıktan dolayı 343 bin lira yıllık ödeyeceğiz. Önceden ay ay kesiyordu devlet su işleri. Bunları bundan sonra 2037'ye kadar yıllık 343-343 ödeme şeyimiz var. Planımız. Ek protokolle.
Evet.
2037'ye kadar.
Hı hı.
Evet.
İşte 2007'den beri ödenseydi bu kadar borç kalmazdı da. Neyse, bu maddenin direkt oylamasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 7. maddesi, ilçemiz İnönü, Atatürk Mahallesi 181 ada 3 parsel malikinin belediyemiz adına kayıtlı olan ve ihdasen kazanılan 3.01 metrekare yüz ölçümlü 181 ada 29 parseli satın alma talebinin görüşülmesi.
İlgili maddenin İmar ve Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 8. maddesi, belediyemiz yetki sınırları içinde yapılacak yapılarda planlı alanlar imar yönetmeliğinde belirtilen parsel büyüklüğünden küçük parsellere ilişkin yağmur sularının toplanarak kullanılması konusunun görüşülmesi.
İlgili maddenin İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 9. maddesi, belediyemizce alınan belediye tipi otobüslerde kullanılacak olan elektronik ücret toplama sistemi ücret tarifelerinin QR kod, kredi banka kartları, sivil kartlar, indirimli kartlar ve benzeri belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Devamını okuyorum başkanım ilave ettiğimiz maddenin. Safranbolu Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı'nın 2021 yılında şehir içi ve Karabük fiyatlarının belirlenmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, ilgili maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 10. maddesi, Safranbolu Belediyesi sınırları içerisindeki yollarda can ve mal güvenliğini sağlamak, düzenli ve güvenli trafik akışını temin etmek amacıyla EDS projesi kapsamında 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ek 16. maddesinin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar çerçevesinde Valilik, Emniyet Müdürlüğü ve resmi kurumlar ile Belediye Başkanlığımız arasında yapılması planlanan protokolün imzalanması için Belediye Başkanı'na yetki verilmesi, bahse konu işin 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu ve veya 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun ilgili hükümleri çerçevesinde EDS sisteminin kurulması ve 10 yıl süreye kadar işletilmesi işi ihalesini yapmak üzere belediye encümenine yetki verilmesi konusunun görüşülmesi.
Evet, bu sistemle ilgili bilginiz vardır diye düşünüyorum.
Bir araştırma, evet, araştırma yaptık başkanım.
EDS sistemi birçok yerde uygulamaya geçmiş ve belediye için gelir getirici bir uygulama. Bu konuda çalışma yapmak üzere bana ve belediye encümenine yetki verilmesiyle ilgili bir madde.
Araştırıldım başkanım. Yani şimdi genellikle bu EDS elektronik denetleme sistemini kullanan şehirler güzergah, geçiş güzergahında olan ve double yolu olan daha geniş yollar.
Hı hı.
Bizim Kastamonu'da bir Bartın yolu var. Double olmasına rağmen çok büyük bir geçiş güzergahı, yani bir sirkülasyon yok. Yani kurtaracak mı?
Şöyle, bununla ilgili hem Karabük Belediyesi'ne hem bizim belediyemize birkaç tane firma başvurdu. Ben Rafet Başkan'la da görüştüm bunu. O da araştırmış. O da bu konuda bir çalışma yapmak istediğini söyledi. Kurtarıyormuş. Yani firmaların söylediği bu. Biz bilemeyiz tabii. Yani o çalışmayı onlar yapıp onlar girecekler. Kurtarmayacak bir çalışmanın içine gireceklerini düşünmüyorum ben. Eğer kurtarıp yapabileceklerini düşünüyorlarsa burada emniyetle işbirliği halinde belediyeye de gelir getirici bir çalışma olacak.
Ya buradaki handikap
Yani kurtarıp kurtarmaması aslında bizi ilgilendirmiyor. Çünkü belediyenin cebinden herhangi bir para çıkmadan, ödeme çıkmadan bunun tüm kurulumunu firma yapıyor ve çok uzun soluklu.
firmaya
Yani bir seneden önce neticelenebilen bir çalışma da değilmiş bu.
Birçok yerden, karayollarından, valilikten izinler alınarak yapılıyor. Yani süreç zaten hani biz burada kabul ettik, oldu gibi bir şey de değil. Ama bunun başlanması için, projenin başlanması için biz yetki istiyoruz. Hem encümene hem
Karagümrük yolunu kullananlar bilirler. Osmancık Belediyesi yapmıştı bu uygulamayı. Ülkenin gündemine taşıdı. Ulusal basında falan çıktı. 100 metre arayla elektronik denetleme sistemi yapmışlar.
Hı hı.
Yani yolu kullanan insanlar bayağı bir mağdur oldu. Güzergahlarını değiştirenler falan oldu yani sırf bu yüzden. Ya bunun diğer yönü de var. Vatandaşa çok bir artı sağlamıyor.
Tamam, araştırılır işte. Yani bu konuda biz bir yetki istiyoruz. Encümende de tartışılacak, işte gerekli bir kurumlar izinlerini vermek için onlar da araştırmalarını yapacak. Hani bugün ha deyince yapılacak bir sistem değil ama olursa hem yanlış parklar, işte hız limitleriyle ilgili aslında hani kurallara uyma noktasında yapılan bir çalışma diye düşünüyorum ben.
Böyle bir çalışma yapmış mı firmalar? Dediler mi? Atıyorum şu bölgeye uygulayabiliriz.
Dediler. Evet, evet. Bize gelen
Mesela nerede kullanmayı düşünüyorlar?
hem şehir içinde park yasakları ile ilgili hem de Karabük Safranbolu arasındaki karayolunda kullanmayı düşünüyorlar.
Sadece Karabük Safranbolu.
Yani.
Başkanım, şimdi elektronik denetleme sistemi zaten trafiğin akışıyla alakalı daha çok kullanılan bir sistem. Bizde zaten yeterli kadar bu ulaşımın hızlı akması için yeterli yolumuz yok.
Hı hı.
Şimdi bu EDS sistemiyle beraber sürücüler daha da yavaşlayacaktır. Yani daha yoğun şekilde trafik artırımına sebep olacaktır diye düşünüyorum.
Yani
Çünkü bizim altyapımız buna hazır değil. Yol olarak hazır değiliz.
Yani araştırılsın. Burada hani bu konu sıkıntı çıkacak. Buyurun.
Daha önce zannediyorum 2016 yılında daha önceki meclisin verdiği, yani bu EDS sistemiyle ilgili bir meclis kararı var.
Ha, bir çalışma da yapılmış, evet, Necdet Bey zamanında, evet.
Yani daha önceki yönetimde de böyle bir girişimde bulunulmuştu. Ama hayata geçirilememiş. Ama neden geçirilmedi bilmiyorum tabii.
Hı hı.
Onun bilgisini vermek istedim. Teşekkür ederim.
yapan firma para kazanmak istiyor başkanım. Hani maddede trafik güvenliği vesaire falan var ama vatandaş sonuçta bir yatırım yapıyor ve karşılığını almak istiyor.
Elbette. Emniyet, belediye.
Bu da radar odaklı oluyor. Yani biz her ne kadar trafik güvenliği için bunu istesek de yapan firma rant elde etmek isteyecek buradan. Bir an önce nakite dönmesini isteyecek. Bu da vatandaş nasıl tepki alır?
Peki şöyle bir şey yapalım. Bu konuyu Plan Bütçe Komisyonu'na havale edelim.
Mantıklı olan o.
Komisyon araştırmasını yapsın. Nedir? Artısı ne? Eksisi ne?
Kullanan aynen. Kullanıcılar.
Hani şeyimiz yok, acelemiz yok yani. Böyle bir sistem belediyemize gelir getireceği için, gelir getireceği düşüncesiyle.
Evet, mantıklı olan o.
Öngörülen gelir ne başkanım?
Efendim?
Öngörülen gelir ne?
Yani söylenen şey aylık en az işte 500 bin, 400 bin, 500 bin civarında ki bizim için ciddi bir rakam tabii.
Belediye açısından.
Hani küçümsenecek bir şey de değil ama araştırılsın. Biz böyle bir yol izleyelim, o zaman Plan Bütçe Komisyonu'na havale edelim.
Mantıklı olan o.
Olur mu? Evet. İlgili maddenin Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Geçiş güvenliği.
Gündemin 11. maddesi Safranbolu Belediyesi Belediye Otobüsleri Seyahat Kartları Yönetmeliğinin görüşülmesi.
Evet, ilgili maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 12. maddesi Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası ile online otomatik ödeme ve mobil bankacılık protokolü imzalamak üzere belediyemiz adına belediye başkanına yetki verilmesi hususu.
Evet, ilgili maddenin direkt oylamasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler <laughs> konuşursanız duymazsınız.
Bankalara yetki var.
Tekrar
Otomatik ödeme ile ilgili. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
gündemin 13. maddesi Cittaslow Türkiye Organizasyonu'na üye olunması ve iş ve işlemlerinin yönetilmesi için Belediye Başkanı Elif Köse yetki verilmesi konusu.
Evet, Cittaslow Yavaş Şehir, bizim kentimize de çok uygun olduğunu düşündüğümüz felsefe olarak bir şey, Cittaslow ağına katılmak. Bununla ilgili de bir yetki istiyoruz. Açalım. Yani ben biraz daha isterseniz geniş olarak bilgi de vereyim. Küreselleşmenin etkisiyle şehirler hızlı çalışan, hızlı yaşanılan ve üretmekten çok tüketen, kendi kendine yetmeyen yaşam alanları haline gelmiştir. Kentler kuruluş amaçları olan insanların bir arada güven içinde yaşadıkları yerler olmaktan çıkmış, insanların daha hızlı hareket etmeleri ve daha hızlı çalışmaları için tasarlanan mekanlara dönüşmüştür. İnsanların birbirlerinin sıcaklığına sığdıkları, sosyalleştikleri, el emeklerini birbirlerine sundukları sosyal korunaklar olmaktan gittikçe uzaklaşan kentler, insanların tüketim için yaşadıkları sahneler haline gelmiştir. Biraz kısa keseyim. Yani bu yaşam tarzı modern insanda depresyon, kalp hastalıkları ve kanser gibi birçok hastalığa neden olmasının yanı sıra kentleri de sürdürülemez hale getirmiştir. Hızlı yaşam tarzının oluşturduğu kentler artık kendi kendine yetmemektedir. Bu kendi kendine yetmeyen kentlerde sadece yakın çevresindeki değil, dünyanın birçok köşesindeki kaynakları üstelik binlerce kilometre uzaklıktan getirterek yok ederken aynı zamanda hem doğayı hem insanları tüketmektedir. İklim değişikliğinin de artık büyük bir sorun olduğu günümüzde biz biraz daha yavaşlamak, sakin şehir olmak ve bunların getirdiği, biz artık yavaş yavaş aslında Safranbolu için bunun altyapısında gereken çalışmaları yapmaya başladık. Daha huzurlu bir kent olmak adına bu Cittaslow hareketi ortaya çıkmış. Cittaslow felsefesi yaşamın yaşamaktan zevk alacak bir hızda yaşanmasını savunmakta ve bu hareket insanların birbiriyle iletişim kurabilecekleri, sosyalleşebilecekleri, kendine yeten, sürdürülebilir, el sanatlarına, doğasına, gelenek ve göreneklerine sahip çıkan ama aynı zamanda altyapı sorunları olmayan yenilenebilir enerji Kaynakları kullanan, teknolojinin kolaylıklarından yararlanan kentlerin gerçekçi bir alternatif olacağı hedefiyle yola çıkmıştır. Yani özünde aslında insanca yaşamanın gereklerini sunuyor bu ve biz de bu ağa katılarak hem turizmde de kendimize yeni bir ağ edinmiş oluyoruz. Ve Safranbolu'nun da hani kültür şehri, buranın çok hızlı, hareketli bir şehir olmasındansa daha sakin bir kültür şehri olması hedefimizde. Yani bu ağ bize uygun bir ağ. Bununla ilgili de bir yetki istiyoruz. Biz aslında ufak ufak Cittaslow gerektirdiği çalışmaları hani bu ağda olsak da olmasak da yapmaya başladık. Ama bunun da bize artı getirileri olacak tabii ki. Bununla ilgili bu maddenin direkt oylanmasını istiyorum ben. Direkt oylanmasını oylarınıza sunuyorum. Evet, madde direkt oylanması oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bunda bir yükümlülüğü yok yalnız, değil mi?
Maddeyi, hayır yok. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yükümlülüğü olmadığı gibi artıları çok fazla. Evet, bitti herhalde gündem maddelerimiz. Şey ne zaman? Bizim arkadaşlar komisyonlara havale edilen şu özellikle belediye otobüslerindeki ücret tarifesi, gerçi o yetişir mi onu bilmiyorum. Ücreti eski ücretli de kullanabiliriz de seyahat kartları yönetmeliğinin bu mecliste geçmesi önemli. Yani komisyon için söylüyorum. Çalışmalarını ona göre yaparlarsa ikinci birleşimi 9 Şubat
Başkanım, pazartesi geçemiyorum Leyla.
ha, geçemiyor muyuz?
İki haftası geçemiyorum.
8'i.
8'ini geçemiyorum.
8 Şubat 2021 Pazartesi saat 6'da yine Leyla Dizdar Kültür Merkezi Meclis Salonu'nda yapılmasını teklif ediyorum. <laughs> Tamam. Evet. Gündem maddelerimiz bitmiştir.